Devam ediyoruz sayın seyirciler. Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki tüm silahların gücünü ve etkisini ATEŞ SERBEST 2014 tatbikatında bir kez daha gözler önüne serdi. Atışlarda tüm hedefler hatasız imha edildi. Kara Kuvvetleri envanterine kısa süre önce giren Atak helikopteri de basın tarafından ilk kez atış yaparken görüntülendi.
Ankara POLATLI yakınlarındaki General Nahit Şenoğul Atış ve Tatbikat Alanı Türk Kara Kuvvetleri'nin ezici ateş gücüne tanık oldu. Kara Kuvvetleri envanterindeki tüm silah ve sistemlerin denendiği faaliyette inanılmaz görüntüler vardı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ve kuvvet komutanlarıyla Jandarma Genel Komutanı'nın da izlediği faaliyette verilen görevler kusursuz yerine getirildi. Aselsan modernizasyonuyla adeta yeniden doğan Leopard 2A4 tankları hedeflere tam isabet kaydetti. Türkiye'nin taarruz, taktik, keşif helikopteri Atak basın tarafından ilk kez atış yaparken görüntülendi.
Soğuk sıcak en zor koşullara.
Sakarya Arifiye'de üretilen ve 40 kilometreye nokta atışı yapabilen fırtına obüsleri temsili düşman hedeflerini yok ederken gerçek anlamda şov yaptı. Tank avcısı Kobra helikopterler Roketsan tarafından üretilen ve dünyada bir eşi daha olmayan Cirit lazer güdümlü füzeyle hedeflerini yok etti.